Yazdığınızda, okunduğunda sürecin nereye gideceğini okuyan kişi bilmesin.
Biraz düşünelim. Evet.
Ve buluştuğu o son cümle onu biraz böyle rahatsız etsin. İşte o biraz bıçak dokunması gibi, kağıt kesiği gibi bir de derin bir iz bıraksın istiyorum.
Evet.
Benim şiirlerim biraz öyle şiirler.
Ama güzel diyelim o zaman. Peki 5 artı 5 kala. 5 kalada.
5 kala.
Peki 5 kalada yine aynı tarz mı devam ediyor?
Bu kitapta Sen Duyarsın Sustuklarımı da böyle her sayfada bir şiir gibi görebilirsiniz ve kısa şiirler yazdığımı düşünebilirsiniz. Ama 5 kala öyle değil. 5 kalada uzun şiirlerim var. 8-10 sayfaya uzanan şiirlerim var. İstanbul Gölge Şehir var. Eşime yazdığım Amber diye bir şiir var. Arhavi için yazdığım bir Zenginim Ben diye şiirim var. Onlar uzun soluklu şiirlerim var. Biraz da böyle herkesi farklı şeyler düşündürsün istediğim, Vazgeçtiklerimle Ölç Cesaretimi diye bir şiir var falan falan. Uzun soluklu şiirler var. Onlar ikinci kitapta var.
Evet. Peki şiirlerinizden birkaç bir şey okuyabilir miyiz <laughs> desek?
İkinci kitaptan <laughs> Tiyo. İlk kez de burada okunmuş olacaklar.
Evet.
Bu biraz esprili bir şiir ama hepimiz için başka bir bakış açısı getireceğini düşündüğüm bir şiir.
Buyurun.
Birkaç tahtam eksik benim, eksik geldim bu dünyaya. Anlayamam açgözlülüğü mesela, kefenin cebi yokken tapanları paraya. Birkaç tahtam eksik benim, eksik geldim bu dünyaya. Anlamlandıramam kibri mesela, kainat kendi için yaratıldı sanıp kapılanları hırsına. Birkaç tahtam eksik benim, eksik geldim bu dünyaya. Tamamlarlar lakin giderken, çok da değil, 9 tahtayla.
Çok güzel gerçekten. Bence kimse zaten tam gelmiyor bana kalırsa.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki.